Hemen her yaşta kalça sorunlarıyla karşılaşabiliyor muyuz? Ee, mesela ilk olarak bebekler geliyor aklıma. Bebeklerde kalça sorunlarıyla karşılaşıyor musunuz?
Evet, tabii oldukça da sık karşılaşılıyor. Ee, kalçada gelişimsel kalça hastalığı dediğimiz bir hadise var. Kalçanın yapısında e, tam istediğimiz şekilde anatomi oluşmuyor. Buna bağlı olarak e, kalça çıkıkları meydana gelebiliyor.
Hı hı.
E, doğuştan e, doğduğu anda kalça çıkık doğabiliyor veyahut da e, çıkığa meyilli bir kalça yapısı varsa daha sonra e, fark edilmezse bu çıkık haline dönüşebiliyor.
Hı hı.
Tabii bebeklerde bayağı yoğun sorunlar var bu konuda.
Evet, tam da onu soracaktım. Hani fark edilmezse sorunlara yol açıyor dediniz ya. E, nasıl fark edeceğiz? Yani bebekte bir kalça sorunu olduğunu özellikle anneler e, nasıl farkında olabilirler?
Şimdi aslında e, bu görev doktorlara düşüyor. E, doğumu yaptıran hekim e, bunun kabaca muayenesini yapmalı ve eğer böyle bir şüphe varsa o zaman bir uzman ortopedistin bu kalçayı muayene etmesi lazım. Böyle bir çıkık var mı yok mu veyahut da çıkığa meyilli bir kalça mı diye onun anlaması lazım.
Hı hı.
Eğer e, hekim doğumu yaptırmazsa e, ve bu olay doğum esnasında fark edilmezse daha sonra eğer tek taraflıysa biraz daha kolay tabii e, fark etmek.
Hı hı.
Bacak kısalığından ve e, dizle kasık arasındaki bacak pililerinin eşitsizliğinden en çok aileler bunu fark ediyorlar. Bir de bu çocukların yürümesi normal yürüme yaşında değil de biraz daha geç oluyor. Yani on aylık, on iki aylık çocuğun normalde yürümesi lazım ama bakıyorsunuz bir buçuk yaşına kadar çocukta yürüme problemi oluyor, yürümüyor.
Hı hı. Hı hı.
Onlar da ailenin bu şeyden şüphelenmesi lazım. Bir başka şey de eğer ayaklarında da herhangi bir şekil bozukluğu doğuştan söz konusuysa o zaman kalça çıkığı olma ihtimali var.
Hı hı.
Ailede böyle bir hastalık varsa genetik olarak geçebilir.
Hı hı.
Onlar da biraz daha dikkatli davranmak lazım. Bir de yöresel olabiliyor. Mesela ülkemizde Karadeniz kıyılarında Maçka, Trabzon, Rize havalisinde çok e, maalesef bu hastalığa rastlanıyor doğuştan.
Hı hı. E, ama tabii ki çocuk belli bir yaşa geldikten sonra da geç kalınmış olabiliyor. O yüzden bebek yeni doğduğunda çok önemli ilk kontrolleri diyorsunuz.
Tabii bütün e, doğumsal anomaliler gibi, şekil bozuklukları gibi bu da ne kadar erken dönemde tedaviye başlanırsa o kadar iyi sonuç alınıyor maalesef.
Hı hı. Hı hı. Ama genelde yeni doğan bebeklerde, daha doğrusu yürümeye e, atılan ilk adımlarda e, bebeklerde sanki bir yürüme problemi varmış gibi, bacaklarında bir çarpıklık varmış gibi hissedilir. Kalça çıkığıyla çarpık bacak sorunuyla e, bir e, ilişki kurabilir miyiz? Bu ikisi arasında bir bağlantı var mıdır?
Şimdi bağlantı oluyor. Demin söylediğim gibi çarpık ayak e, deformitesi olan, bozukluğu olan çocuklarda kalça çıkığı olma ihtimali daha yüksek.
Hı hı.
E, ondan sonra e, şimdi çocukların içe basarak yürümesi aslında fizyolojiktir. yedi sekiz yaşına kadar hafif içe basarak yürüyebilirler. Sonra yavaş yavaş o düzeliyor o yaşa kadar. Bu fizyolojik bir olay ama tabii bunun e, sınırlarını bir hekimin belirlemesi lazım. Hangi sınıra kadar normal, hangi sınırdan sonra bir patoloji var. O hekim muayenesinden sonra ortaya çıkan bir hadise.
Hı hı. E, peki bebeklerin e, kalça çıkığı tedavisini nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Şimdi onu şöyle size söyleyeyim. Bir defa evvela önlem almak önemli. Ne gibi önlem alabilirsiniz? Eğer e, çocukta kalça çıkığına meyilli bir yapı varsa, yani biz buna tıp dilinde gelişimsel kalça displazisi ismini veriyoruz ama böyle bir yapı varsa bu çocukların e, kesinlikle kundaklanmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bir defa kundak kalça çıkığının en e, baş nedenlerinden bir tanesi. Kundak maalesef böyle bir e, yanlış alışkanlık var ülkemizde.
Hı hı.
Kundaktan kaçınmak gerekiyor. Çocuğun bacaklarının mümkün olduğu kadar birbirinden ayrık olması lazım. Onun için e, ara bezini biraz kalın bile koymayı öneriyoruz.
Hı hı.
E, hiçbir zaman kundak önermiyoruz biz.
Korumak için önlemler alınması lazım değil mi öncelikle?
Tabii bu önlemler, eğer böyle bir hadise varsa o zaman tabii e, hadisenin tespit edildiği yaşa göre çeşitli tedavi yöntemlerimiz var. Bunlardan, bunların başında e, kalçanın yerine konup alçılanması var. Eğer kalça yerinde de e, çıkma ihtimali varsa gene bunlar çeşitli pozisyonlarda atellerle veyahut da alçılarla belirli sürelerde tutuluyor. Bu şekilde e, daha normal bir anatomide kalçanın gelişmesi bekleniyor. Eğer geç fark edilmişse ve e, kalçayı normal şartlarda ameliyatsız yerine koymak mümkün değilse, böyle bir olanak yoksa o zaman cerrahi müdahaleler var.
Hı hı.
Çeşitli cerrahi girişimler var. Ancak ne kadar erken e, tespit eder, ne kadar erken tedaviye başlarsanız o kadar